Selam arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zengin on oyuncusu kim, bunlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Bu tarz içeriklerin devamı için videoları beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. on numara. Listemizin onuncu sırasında Kevin Hart var. Kevin Hart'ın net serveti dört yüz elli milyon dolar. dokuz numara. Listemizin dokuzuncu sırasında Arnold Schwarzenegger var. Arnold Schwarzenegger'in net serveti dört yüz elli milyon dolar. sekiz numara. Listemizin sekizinci sırasında Robert De Niro var. Robert De Niro'nun net serveti beş yüz milyon dolar. yedi numara. Listemizin yedinci sırasında George Clooney var. George Clooney'nin net serveti beş yüz milyon dolar. altı numara. Listemizin altıncı sırasında Jackie Chan var. Jackie Chan'in net serveti beş yüz yirmi milyon dolar. beş numara. Listemizin beşinci sırasında Tom Cruise var. Tom Cruise'un net serveti altı yüz yirmi milyon dolar. dört numara. Listemizin dördüncü sırasında Shah Rukh Khan var. Shah Rukh Khan'ın net serveti yedi yüz yetmiş milyon dolar. üç numara. Listemizin üçüncü sırasında Dwayne Johnson var. Dwayne Johnson'ın net serveti sekiz yüz milyon dolar. iki numara. Listemizin ikinci sırasında Tyler Perry var. Tyler Perry'nin net serveti bir milyar dolar. bir numara. Listemizin birinci sırasında Jerry Seinfeld var. Jerry Seinfeld'in net serveti bir milyar dolar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilir. Videomu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yorum ve görüşleriniz benim için çok önemli. Videonun yorum bölümünde görüş ve önerilerinizi bana iletebilirsiniz. Düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.